Halluks valgus hastalığında ameliyat dışı tedaviler denendikten sonra, uygulandıktan sonra bu kemik deformitesinin, çıkıntının düzeltilip tekrarlamaması için filmler çekilip, MR'lar çekilip, gerekirse tomografi çekilip, tanılar konduktan sonra ve bir ameliyat planı çizildikten sonra artık ameliyat kısmına geçilmesi gerekiyor. Çünkü halluks valgus tedavisi ameliyatsız mümkün değildir. Yapılan ameliyatın çeşitli tipleri vardır. Doğru yapılacak ameliyatla halluks valgus hastalığının tekrarlama oranı çok çok düşüktür. Halluks valgus ameliyatını yaparken kişiye özel olarak yapılan, çekilen filmlerden elde ettiğimiz ölçümleri değerlendirerek birinci tarak kemiğinin olması gereken pozisyona getirilmesi için kemiğin üzerinde değişik kesiler yaparak alttaki kemiği içe doğru çevirmekte ve gerekli durumlarda birinci parmağı düzeltecek ek operasyon ve hatta baş parmağı çeken lifi, dışa doğru çeken lifi gevşetme operasyonu yapmaktayız.